Bu soruda Metin'in parasına N, Nihal'in parasına N dersek Metin eşittir yani M eşittir üç N olacaktır. on dört gün boyunca Metin günlük yirmi lira harcadığı için parası M'den on dört çarpı yirmi azalacak. Nihal'in parası ise N eksi on dört çarpı beş lira harcadığı için beş azalacak. Birbirine oranı ise son durumda biri Metin'in parası Nihal'in parasının iki katı olacağı için M eksi on dört çarpı yirmi bölü N eksi on dört çarpı beş eşittir iki diyoruz. Sonradan denklemi düzenlediğimiz zaman M eksi iki yüz seksen eşittir iki N eksi yüz kırk olacak. M yerine en başta üç N dediğimiz için onu denklemde yerine yazıyoruz. üç N eksi iki yüz seksen eşittir iki N eksi yüz kırk. Buradan denklemi çözümlediğimiz zaman N eşittir yüz kırk, Nihal'in parasını buluyoruz. Burada Aykut'un parasına A, küçük a, Fatih'in parasına küçük f, Gamze'nin parasına G diyoruz. Ve burada Aykut'un parası artı Fatih'in parası iki A, Gamze'nin parası artı Fatih'in parası üç A. Yani taraf tarafa topladığımız zaman A artı G artı iki F beş A'ya eşit olacak. Biz Fatih'in parasını yani iki F'yi diğer tarafa atıyoruz. Daha sonrasında ise A eksi B yani Aykut'un parasından B azaldığında ve Gamze'nin parasından B azaldığında ve bunları Fatih'e verdikleri için Fatih'in parası F artı iki B olacak. Bu para kalan Aykut'la Gamze'nin parasının iki katı olacağı için iki çarpı A eksi B artı G eksi B yazıyoruz. Eşittir iki artı F artı iki B'ye eşitliyoruz. Buradan düzenleme yaptığımız zaman o içerideki eksi B'leri dışarıya çıkarıyoruz. En son A artı G yerine yukarıdaki beş A eksi iki F'yi yazıyoruz ve ikiyi içeriye dağıtıyoruz. En sonunda on A eksi altı B eşittir beş F oluyor. F'yi istediği için her tarafı beşe bölüyoruz. on A eksi altı B bölü beş oluyor. Burada kırmızı kutu ve aradaki iki birimlik boşluk her bir adımda devam edecek ve en baştaki iki birimlik fazlalık kalacak. Maviler için ise yedi artı dört birimlik yani on dört birimlik mesafe kat edilecek. En baştaki o dört birimlik boşluk kalacak. Hepsi bir bütün olacak. Kırmızı kutuların kullanım sayısına x dersek ee, toplamda sekiz birimdir. Mavi kutuların sayısını ise yüz eksi x birim deriz. Toplamda her biri on bir birim olacağı için sekiz çarpı x artı başta kalan iki birim eşittir. Çünkü ikisi de aynı yüzeye döşenecektir.
on bir çarpı yüz eksi x artı dörde eşit olacaktır. Buradaki düzenlemeyi yaptığımız zaman sekiz x artı iki eşittir bin yüz eksi on bir x artı dört. on dokuz x eşittir bin yüz iki. Her iki tarafı on dokuza böldüğümüz zaman x eşittir elli sekiz bulunacaktır. Biz zaten x'i kırmızılara demiştik. Doğal olarak cevabımız elli sekiz oluyor. Burada kaplardan birincisine A kabı, ikincisine B kabı dersek A kabının tamamına yüz x dediğimizde yarısı dolu olduğu için elli x olacak. B kabına otuz y dediğimiz zaman üçte biri dolu olduğu için on y olacak. elli x'lik kaptan on x alıp on y'lik kaba koyduğumuz zaman on y artı on x bölü otuz y olur. yüzde altmışı boş olacağı için yüzde kırkı dolu, yani dört bölü onu dolu olur. Buradan yüz x artı yüz y eşittir yüz yirmi y, yüz x eşittir yirmi y olur. beş x y'ye eşit olur. Son durumda diyor, yani on y vardı ikinci kapta, on x de birinci kaptan aldık. on y artı on x bölü ikinci kap, birinci kapta kalana oranı soruluyor. Birinci kapta kırk x kalıyor. Biz y'yi yani y eşittir beş x bulduğumuz için on y yerine elli x yazarız. elli x artı on x bölü kırk x. X'ler gittiği zaman altmış bölü kırk, o da üç bölü iki olur. Ayça'nın yaşına A, Betül'ün yaşına B, Ceyda'nın yaşına C ve Furkan Bey'in yaşına F dersek yaşları toplamı birbirlerine eşit olduğu için F eşittir A artı B artı C'ye eşit olacak. C eksi B A'ya eşit olacaktır. Doğal olarak C eşittir A artı B'ye eşit olacak. C eksi dört eşittir iki çarpı B eksi dörde eşit olacağından buradan C gördüğüm yere A artı B yazarak A artı dördün B'ye eşit olduğunu görürüm. Doğal olarak C'nin de iki A artı dört olduğunu görürüm. Burada Furkan Bey yaşları toplamının tamamına eşit olduğu için Furkan Bey'in yaşını dört A artı sekiz olarak bulurum. Furkan Bey ile Ceyda'nın bugünkü yaşları toplamı doksandan büyük olduğu için F artı C doksandan büyük olur. F yerine dört A artı sekiz, C yerine ise iki A artı dört yazdığım zaman burası toplamda altı A artı on iki büyüktür doksan olur. on iki diğer tarafa attığımız zaman artı A büyüktür yetmiş sekiz olur. Her iki tarafı altıya böldüğümüz zaman A büyüktür on üç olur. Bizden Betül'ün bugünkü yaşının en az kaç olduğunu sorduğu için Betül'ün yaşı Ayça'nın yaşından dört büyüktür. A'ya dört ekleriz. Yani A artı dört eşitsizlikler iki tarafa dört eklediğimizde A artı dört büyüktür on yedi olur. A artı dört yerine B yazarız. B büyüktür on yedi olur. on yediden büyük olabilecek en küçük yaş ise on sekiz olacağı için cevap on sekizdir. Burada mavi kutuların sayısına x başlangıçta, kırmızı kutuların sayısına ise seksen eksi x diyoruz. Mavi kutularda beş tane olduğu için beş çarpı x artı sekiz çarpı seksen eksi x eşittir beş yüz altmış beş tane oluyormuş. Orada bize beş yüz altmış beşten altı yüz elli beşe yükseliyor dediği noktada biz buradan denklemimizi çözdüğümüz zaman beş x artı altı yüz kırk eksi sekiz x eşittir beş yüz altmış beş. Eksi sekiz x ile beş x'i diğer tarafa attık. üç x, beş yüz altmış beşi buraya aldık. Sol tarafa yetmiş beş. Her iki tarafı üçe böldük. X eşittir yirmi beş. Bu x eşittir yirmi beş başlangıçtaki mavi kutularımın sayısı. Yani seksen tanenin yirmi beşi mavi, elli beşi kırmızıymış. Daha sonra ise ikinci durumda, yani içinde beş tane misket olanlara beş eklemek, sekiz tane olanlara iki ekleyip onarlı paket haline getirmek isteniyor. Biz burada otuz tane kutu alınıyor. Biz bunların Y tanesine mavi, otuz eksi Y tanesine kırmızı diyoruz. Mavilerde beş olduğu için beş ekleyeceğiz. Ona tamamlamak için beş Y kadar bilye lazım, misket lazım. Kırmızılarda ise sekiz tane var, iki tane eksik olduğu için iki çarpı otuz eksi y tane lazım ki bu altı yüz elli beşe yükseldiği için beş yüz altmış beşten doksan tane yükselmiş deyip bu denklemi doksana eşitliyoruz. Buradan üç y otuza, y on beş eşit oluyor. Yani on beş tanesi maviymiş bu otuz tane paketten, on beş tanesi de kırmızıymış. Başlangıçta yirmi beş tane mavi paketim vardı. Bunun beşer, beşer adetli. E bunun on beş tanesini on adetli yaptıysam geriye ne kalacak? on adetli, şey beş adetli on tane kalacak mavi. Son durumda on misket bulunan kırmızı kutu sayısını ise on beş bulmuştum. on beş eksi ondan cevap beş olacaktır. A eksi B eşittir A bölü üç. Buradan A bölü üçü diğer tarafa eksi B'yi sağ tarafa alırsak iki A bölü üç eşittir B olur. B artı üçün yüzde B'nin yüzde kırk fazlasına eşit olması demek yüz kırk B bölü yüz ya da on dört B bölü ona B artı C eşittir on dört B bölü on. Buradan C'yi yalnız bıraktığımız zaman C eşittir dört B bölü on oluyor.
Biz sonuçta sekiz C liraya satacağımız için sekiz katını alıyoruz. otuz iki B bölü on, B yerine de iki A bölü üç yazdığımız zaman altmış dört A bölü otuz liraya satmış oluyoruz. Aldığımız maliyet ise A artı B idi. B yerine iki A bölü üç yazdığımız zaman beş A bölü üç liraya alıp altmış dört A bölü otuz liraya satıyoruz. Paydalarının eşit olması için sol tarafı da on ile genişletiyorum. elli A bölü otuz altmış dört bölü altmış dört A bölü otuz eşit oluyor. Demek ki elli A altmış dört A'ya elli A'ya alsaydım altmış dört A'ya satacaktım. Daha doğrusu yüz A'ya alsam yirmi sekiz A'ya satacaktım. Buradaki karım yüzde yirmi sekiz olur. A kutusundaki kartlardan birisi beş ise B'de de beşin katı olabilecek bir sayı olması lazım. Yani on olacak. B kutusundaki sayılar ardışık olduğu için dediğinden dolayı burada deneme yanılma yöntemiyle tüm ardışık sayıları deneyebilirsiniz. Ancak ona dokuz dışında hiçbir ardışık ikili sağlamıyor. Doğal olarak burası doksan oluyor. beş ile hangi ikiliyi çarparsam doksan olur? on sekiz. Bana on sekizi veren ikili dokuza iki ya da altıya üç. dokuzu B kutusunda kullandığım için altıya üç kalıyor. Dolayısıyla bana B kutusundaki diğer sayı ise bir kalıyor. B kutusundaki kartların toplamı yirmi, A kutusundaki kartların toplamı on dört oluyor. altı fazla oluyor A kutusundaki numaralardan. Burada birinci denklemde f eksi g iki x'te iki x yerine x yazacağım. Doğal olarak eşittir iki x eksi birde de iki x yerine x yazdığım için x eksi bir olacak. İkinci denklemde ise x bölü iki yerine, daha doğrusu x yerine iki x yazacağım ki iki x bölü ikiden x kalsın. Eşitliğin de diğer tarafında x karedeki x yerine iki x yazdığım zaman dört x kare artı bir olsun. Taraf tarafa topladığım zaman eksi gx ile artı gx'ler gidecektir. iki fx eşittir dört x kare artı x olacak. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman fx eşittir iki x kare artı x bölü iki olacaktır. Birinci paydada bir eksi bir bölü x eksi bir bölü x kare olur. Hepsini x kare ile genişletirsek o paydada kalacak x kareyi yukarıya çarpım olarak çıkartırız. Aşağıdaki paydamız ise x kare eksi x eksi bir olur. Eşittir bölü durumundaki x üzeri beş eksi x üzeri dört artı x üzeri üç eksi x kare de x kare parantezini alırsak x küp eksi x kare kare artı x eksi bir olur. Aşağıdaki düzenlemeyi eksi x parantez eksi bir parantezini alarak x kare parantezinin içerisindeki ifadeyi düzenlediğimiz zaman x kareler x kare artı birler gidecek. bir artı x kare eksi x kare x kare eksi x bölü eksi bir ifadesinin eksilisi olduğu için eksi bir bölü x eksi bir kalacak. Oradan da bir bölü bir eksi x'e eşit olacak. Bu denklemde modu belirleyebilmem için var olan sayılardan mutlaka bir tanesini eklemem lazım. Ekleyeceğim sayı eğer altı olursa ortadaki değerim, ortancam yani altı ile sekiz arasındaki değerin ortalaması yedi olur. E, modum ise yani te, e, modum ise tepe değerim ise en çok tekrar eden değerim ise altı olur eğer altıyı eklersem. Aralarındaki farkın mutlak değeri altı ile yedi modla medyan arasında bir olur. Eğer on eklersem bu defa buradaki modum on olur. Medyanım ise on ile sekiz arasındaki sayının ortalaması yani dokuz olur. Yine bir olur. Doğal olarak bizden olabilecek x'in değerlerini sormuş. altı ya da ondur. Toplamları on altı olur. Burada seçeceğimiz iki sayının birbirine olası, e, oranının rasyonel bir sayı olabilmesi için kök beş, üç kök beş ya da dört kök beş ifadelerinden herhangi ikisini seçmem lazım. Ya da iki kök on ile üç kök on arasındaki ikiliden birini seçmem lazım. Toplam altı sayım olduğu için evrensel uzayım altının ikili permütasyonları içerisinde kökün beş olduğu, yani kök beşli ifade üç tane olduğu için üçlüden iki seçim, üçün ikili permütasyonu, kök onlu olanlar ise iki tane olduğu için ikinin ikili permütasyonları toplamının tüm olasılığa, tüm ihtimale oranı belirler. Permütasyon üçün ikilisi üç, permütasyon ikinin ikilisi bir, permütasyon altının ikilisi on beş olduğundan üç artı bir bölü on beş eşittir dört bölü